Hi everyone. Bugün sizlere e, güzel detaylı bir projeden bahsedeceğim. Projenin adı GOMEAT Token. Evet. Bu token diğerlerine göre biraz farklı, amacı da farklı. Size çoğunlukla meme token tanıtıyorum veya teknoloji biraz daha farklı tokenlardan bahsediyorum. E, bu sefer e, böyle helal et vesaire ile ilgili, böyle Müslümanları da ilgilendiren, yani Türkiye'ye ve tüm Müslümanlıkla alakalı topluluğu ilgilendiren bir token aslında. E, sadece tabii bir kısmı komple onunla alakalı değil ama bizim biraz daha kendine çeken bir token'dan bahsediyoruz diyebilirim. E, blockchain teknolojisini kullanan GoMeat her adımı şeffaf ve izlenebilir hale getirerek özel et tedarik zincir ve sertifikasyon süreçlerinde de devrim yarattığından bahsetmişler. Böylece daha güvenli bir endüstrinin önünü açtıklarından da e, konu söz alıyorlar. E, GoMeat Marketplace özel perakende mağazalarını helal ve koşer diye yazmışlar. GoMeat uygulamaları ve web sitesi aracılığıyla tüketicilerle birleştiren e, isteğe bağlı bir hizmettir demişler. E, buradan YouTube videosunu inceleyebilirsiniz. E, burada dakika dakika zaten hangi konulardan bahsettiklerinden bahsediyor.
That deliver
Gördüğünüz üzere uygulamasından da burada bahsediyor.
for delivery after.
Bunu inceleyebilirsiniz. Geçiyorum. E, GoMeat iki bin on dokuzdan beri iki yüzden fazla mağazayla Mayıs iki bin yirmi bire kadar demişler. E, yani daha da ilerlemiş, ondan bahsediyor. altı binden fazla siparişle ve yalnızca iki bin yirmide üç yüz bin dolardan fazla brüt hacimle faaliyet gösterdiğinden bahsediyorlar. Ee, ön satış başlamış. Kendinize yüzde yirmi erken kullanıcı bonusu sağlamak için şimdi katılın diye belirtiyorlar. Ön satış sırasında sadece beş yüz bin e, GoMeat token jetonu verilecek. Zaten token jetonu aynı şey. Çeviri bir yazı okuyorum, onun için farklı olabiliyor. beş yüz bin dolarlık yumuşak sınır diyorlar. Yani soft cap'ten bahsediyor. beş yüz bin dolarlık. E, cap e, yani kişi sayısı ise I C O öncesinde, I C O öncesi dönemde altı bin GoMeat token balinalarda olmadan sağlıklı bir tedarik dağıtımı sağlar diyor. Bir jetonun değeri de iki buçuk dolar olduğundan bahsediyor. Yani bir GoMeat token iki buçuk dolar. E, GoMeat token satın almak için gomeat nokta i o I C O panel diyor. Ona gireceğiz. Buradan üyelik açmanız gerekiyor. Hemen beraber yapalım. Evet, girişimizi yaptık. Kaydedelim ve giriş bölümüne tekrardan ulaşalım. Evet, satın alma bölümü burası. Mail istiyor bizden. Hemen onaylıyorum sizin için. Tekrardan giriş yapalım.
Panel bu şekilde. Satılmayan tüm jetonların yakılacağından GoMeat gelirinin yüzde üçü I C O'nun tamamlamasını izleyen çeyrekten itibaren yakılacak demişler. Yakma oranı yıllık üç milyon dolarlık ciroya ulaştığında brüt hacmi yüzde sekizine yükselecek diyorlar. E, soft cap hedefimizin yüzde yirmi beşine ulaşmamıza yardımcı olduğunuz için harika topluluğumuza teşekkür ederiz demişler. Pazarlamamız şimdi tam gaz devam edecek. Bu yüzden yakında satın aldığınızdan ve yüzde yirmi bonusu aldığınızdan emin olun. Aksi takdirde ana etkinliğe kadar beklemeye hazırlanın diyorlar. Satın almak için kaydolun diye bir bölüm var. Ee, onu zaten size e, YouTube'daki videoların altına vereceğim. Bonus kazanmak için de bir video linki olacak. Site linki olacak. Paneli bu şekilde inceleyebilirsiniz. Satın alma bölümü burada. Buy token, Transactions, Withdraw, Profile, My Token, Main site gördüğünüz gibi burada ana siteye ulaşıyorsunuz. Ee, buradan da GoMeat'in P D F'ine ve hangi projenin hangi bilgileri içerdiğinden, hangi amaçları olduğunu buradan inceleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi token e, detayları burada. Details, Investment Details burada yazıyor. Toplam token miktarları burada belirtilmiş. Token satışı için beş yüz bin, token satışı I C O için iki milyon, beş milyon da burada beş milyonluk bir token sayısı görüyorsunuz. Toplam token'ı buradan finansal incelemeler iki bin on beşe iki bin yirmi beşe kadar hedefleri burada yazılmış. Burada ise bir kitapçık var. Uyarı bölümünü geçiyorsunuz. İçerik burada var. Bütün detayları burada ince ince inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere tam bir detay. Yani elli dört sayfalık bir kitapçık burada sizi karşılıyor. Bunu okuyabilirsiniz. Canlı desteklerine buradan ulaşabilirsiniz. Live chat bölümü burada. Buradan kimlik doğrulaması istiyor. Sizden bunu yapmanız gerekiyor. Ee, satın almak için Buy Token bölümüne basmanız gerekiyor. Buy Token'a bastıktan sonra evet, basamıyoruz şu an. Evet, ilk önce K Y C yani kimlik doğrulaması istiyor. Sizden bunu yapmadan yapamıyorsunuz. Paneli ana sayfasını kısa bir göstermiş oldum size. Şimdilik geçiyorum. Web sitelerini Türkçe'ye çevireceğim. Bundan sonra Twitter adreslerini ufak bir inceleyelim. Twitter'da iki bin yedi yüz takipçileri var. Ben de takibi aldım. GoMeat Token. on üç Temmuz'da bir paylaşım var. on altı Temmuz'da en son paylaşımlar bu şekilde görünüyor. Çok aktif kullanmıyorlar Twitter'ı, öyle görünüyor ki. Geçtik. Özel et endüstrisini güçlendirmek demişler. Helal mağazaların dijitalleştirilmesine yardımcı olmak, tüketicilere aynı gün teslimat imkanı, blockchain tabanlı özel et sertifikasının etkinleştirilmesi demişler. White paper'larını tekrar burada one page demiş. Biz tek sayfada burada gösteriyor. Bunu inceleyebilirsiniz.
Bunun dışında GoMeat'in sektörünü bozma vizyonu demişler. iki bin on dokuzdan beri GoMeat bu işleri yaptığından bahsetmişler. Bunların hepsini size anlattık zaten. Özel gıda endüstrisi için GoMeat çözümleri diye bölüm var. Burada ince ince anlatıyorlar. yüzde doksanın üzerinde özel mağazaların dijitalleştirilmek için kaynakları yok demişler. Özel gıda tüketicilerinin özel bir teslimat hizmeti yok. Geleneksel özel et sertifikasının maliyeti, maliyetli, verimsiz, hileli bir ve riskli olduğunu kanıtlanmıştır demişler. E, neden GoMeat token satın almalısınız diye bölüm var. Burada size detaylı şekilde onlardan bahsediyor. Bunun dışında brüt hacim üç yüz K dolar, uygulama indirmeleri sekiz bin üzeri, emirler altı bin, GoMeat Apps iki bin on dokuzdan beri özel et tüketicilerine hizmet veriyor demişler. GoMeat uygulamaları burada mevcut. Müşteri uygulaması, iş ortağı uygulaması ve sürücü uygulaması görüyorsunuz. Geniş kapsamlı bir uygulama bu. Bayağı bir kaliteli projeden bahsediyoruz. Burada Google Play ve Google Apps için, iOS uygulaması için linkler görüyorsunuz. Ee, gördüğünüz üzere şu an bu girişim aktif olarak çalışıyor ve indirmeler yapılmış zaten. Yalnızca iki bin yirmi ikide üç yüz binin üzerinde brüt hacim yaptıklarından bahsetmiştik zaten size. Özel indirimler yüzde bir geri ödeme tavsiye programı, aynı gün teslimat, on beşten fazla Amerikan şehrinde, e, A B D şehrinde mevcut olduklarından bahsetmişler. Roadmap bölümü burada. Yol haritalarını buradan inceleyebilirsiniz. Başlangıç, pilot aşaması, büyüme, e, üç aşamalı genişletme, üçüncü aşama, ikinci aşama, birinci aşama teker teker vermişler. iki bin yirmi beşe kadar bir genel, e, vizyon tablosu görüyorsunuz. E, I C O ayrıntılarını burada görüyorsunuz. I C O ayrıntılarında ise satış bilgileri yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir başlangıç olduğundan bahsediyor. Kaydolmak için bir link var. Sizi yine benim gösterdiğimiz linke gönderiyor. Ee, burada jeton tahsisi ve fon tahsisi bölümlerini inceliyorsunuz. Burada WhitePaper, tek çağrıcı yazı, satış şartları, gizlilik politikası, K Y C politikası hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Referans programı burada görüyorsunuz. Yönlendirme programı için de burada belirli bilgiler mevcut. Bloglardaki haberlerini burada paylaşmışlar. Kurucu ve C E O'su burada. E, onunla alakalı bir detaylı bilgi var. Bu proje gerçekten geniş kapsamlı, ileride görebileceğiniz bir projeye benziyor. E, gerçekten merakla bekliyorum aslında neler olacağını. Burada yönetici ekibini görüyorsunuz. Üst tarafta patron var. Alt tarafta ekip üyelerini görüyorsunuz. Danışmanları görüyorsunuz. Takım üyeleri tekrar devam ediyor. Sık sorulan sorular bölümünde ise GoMeat hakkında, alıcılar için I C O hakkında bölümler var. Bunları teker teker inceleyebilirsiniz. Geniş kapsamlı, tamamen herkese aydınlatacak bir proje olmuş aslında. Ee, böyle projelere çok nadir denk geliyoruz. Bugüne kadar yüz altmış beş tane video yaptım. Belki beş tanesi böyleydi yani öyle söyleyebilirim size. Gerçekten kaliteli bir proje. İletişim bölümünü buraya koymuşlar. Aşağıda gerekli linkler var. Bütün detayları zaten size verdim. Kafanızda takılan bir soru varsa bana iletirsiniz. Size, e, sahipleriyle görüştürebilirim veya sahiplerinden direkt ben sizin için cevap alabilirim. İş ortaklıkları vesaire için de, e, bu projeye ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.